Xiaomi S10T model cihazlarda format işlemi yapmak için cihazın arka kısmını çeviriyoruz. Ardından ana fırçanın hemen orta kısmında üstünde bulunan bir tuş var. Bu tuş format tuşudur. Sivri bir şeyle, ucu sivri bir şeyle 5 saniye basılı tutuyoruz. Şu şekilde. 5 saniye süre dolduktan sonra çekiyorum elimi.
Fabrika ayarlarını geri yükleme başlatılıyor.
Zaten cihaz kendisi söylüyor.
Fabrika ayarları başarıyla geri yüklendi.
Başarıyla yüklendi fabrika ayarları. Ardından cihazın tekrardan ön kısmını çevirebilirim. Cihazın belli bir süre açılma süresi var. Biraz onu bekliyorum.
Turn on.
Şu anda açıldı. Cihaz orijinal yüklü olan İngilizce diline döndü zaten. Oradan da formatlama işleminin bittiğini anlayabilirsiniz. Bu saatten sonra cihazınızı iki tuşuna basılı tutarak Wi-Fi'sini resetliyoruz ve cihazı Mi Home uygulamasına bağlıyoruz.
Wi-Fi has been reset and is awaiting a connection.
Bu şekilde kırmızı ışıklar yandıktan sonra Mi Home'dan cihazınızı bağlayabilirsiniz.
Please open the Xiaomi Home app to add the device.